Yani bu nereye götürüyorsun? Oraya. Nereli? Etli ekmek de olsa yanında ama bunlar var. Artık kısa günün kârı.
Olmaz. Verelim mi? Ev yok.
Ee, evet lütfen.
Kısa günün şeyi etli ekmek yerine bunu yiyeceğiz.
Ya düşünceniz yeter. Sağ olun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Orada. Orada Haytın Ağza'daydım. Bir de tabii bizim çok suya ihtiyacımız var. İnşallah birazcık hem toprak bereketlenir hem barajlarımız biraz dolar. Ee, afiyetle yiyin, üşümeyin, siz bize lazımsınız. Üç kişi misiniz?
Kolay gelsin arkadaşlar. Köylerde yapıyoruz.
Ha.
Burada arkadaşlar da.
İlçe başkanımızı tanıyorsunuz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çay vereyim hemen. Sıcak sıcak hemen için soğutmayın ama.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Gel kardeşim.
Araba geliyor. Aynen. Çünkü bu sefer evden
Nasıl, var mı sıcak? Hazırlamış bak şeylerimiz de var. Ee, yemeklerimiz de var. Arabada yersiniz. Tamam. Allah'a emanet olun. Şu arkadaşlara da verelim.
Burada da verelim.
Onlara da verelim.
Ben arabaya vereyim onu.
Allah kolaylık versin. Yerimiz bayağı bir ayaz yani. Sayın Bakanım, Beykoz'da mıntıkadayız. Ee, memur arkadaşlarımıza, Kadın Kolu Başkanımız ve ilçe başkanımızla birlikte sıcak çay, Beykoz ilçe başkanımızla birlikte sıcak çay ve yiyecekler getirdik. Onlarla bir aradayız. Onlar da size bir selam vermek istediler. Onun için rahatsız ettim Sayın Bakanım.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sayın
Allah var, Allah var etsin. Buyurun.
Amin.
Sayın Bakanım, Beykoz Trafik'ten yüz yetmiş dokuz bin dört yüz elli iki polis memuru Ahmet efendim. Samsun Çarşambalıyım, Trabzonların eniştesiyim. Öncelikle annenize acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, e, biz de teşekkür ediyoruz. Kadın Kolu Başkanımızın da size bir selamı var. O da selam versin. Sonra sizi meşgul etmeyelim, kapatalım.
Ben de çok geçmiş olsun diyorum Sayın Bakanım. Annenize acil şifalar diliyorum. Beykozlu polisler bize emanet inşallah. E, her, her gün onları ziyaret ediyoruz elimizden geldiğince.
Ee, yani bu soğuk günde, zor günde e, hep birlikte olmak hakikaten hem güç veriyor hem de moral veriyor. E, herkese çok selamlar.
Evet bakanım.
Selma abla çok teşekkür ediyorum. Oradaki e, polis arkadaşlarımıza da iyi vazifeler diliyorum. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Kadın kolu başkanımıza da tüm arkadaşlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Hanefi Başkan, ilçe başkanım da çok selamlarını, hürmetlerini iletiyor.
Sana da çok selam.
Gençlik Kolu Başkanım da burada. Biz büyük bir ekip olarak üstelik eşleriyle birlikte şu anda tepede karların içindeyiz. Hanefi Bey de bir selam versin müsaade ederseniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, ben de annenize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Allah razı olsun. Hanefi Başkan iyisiniz. Allah razı olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. Bizim kadın kollarımız e, bir haftadır buradaki polislere bir anne şefkatiyle yaklaşıyorlar.
Ne güzel.
Bu şeyi e, rutin halde, sadece bugün değil, rutin halde kardeşlerimiz böyle bir destek veriyorlar.
Allah var etsin.
Polisleri, polis, polisleri buradaki Beykoz'daki polisleri düşünmenize gerek yok Sayın Bakanım.
Daim etsin. Teşekkür ederim.
Hürmet ediyorum.
Eyvallah.
Sayın Bakanım teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Tekrar annenize de çok geçmiş olsun.